Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kinder Sürpriz Maxi yumurtalarından açacağız. Yılbaşı konseptli. Birini mavi, birini yeşil aldık. Bugün yeşili açacağım. Haftaya da 5 like gelince maviyi açacağız. Şimdi bunu yavaştan ben bir minik minnak minnak açalım. Bayağı büyük yani. Avucumla elimle aynı boy. Şimdi bunu açalım bakalım. İçinden oyuncak, ben normalde böyle koleksiyon yapıyorum. Kinder'den çıkan oyuncakları. Şöyle açalım. Yumurta bayağı büyük. Buradan bayağı büyük bir sarı şey çıktı. Yumurta kapağı. Ah, açtım. Bayağı ağır yapmışlar. Zor açmalı. Sonunda dökelim. İçeriye kolu geçiriyoruz. Şöyle buradan bu kola geçiriyoruz. Sonra ayıyı takıyoruz. Kafasının oraya. Çok tatlı oldu. Şimdi bunu takacağız. Bunun altında tekerlek var. Dönüyor. Nasıl bu? Böyle. Bunu böyle taktım. Bu tepsiyi de böyle koyuyoruz. Böyle dönüyor. Sonra böyle tepsiyi düşürmemeye çalışıyoruz. Alttaki tekerleğiyle dönüyor. Böyle. Sütlüymüş. Şurada kapağında da gösteriyordu. Burada süt bardakta. Bakalım. Tadı güzel.
Kameramana yok mu?
Diğer sürpriz yumurtalardan güzel. Ama yani bir yumurta bir oyuncak için 150 lira bence etmez. Yani 150 lira bence çok. Başka bir videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi mavi yumurtayı açmak için de 5 like gelmesini bekleyeceğiz bu videoya. O zaman da onu açacağız. Görüşmek üzere.